Kaş var ya.
Saçını maçını çek Solkay.
Kanka kaşının üstünde böyle bir alnının kısmı ama böyle kaşla saç arasında bir alın yeri var ya.
Evet.
Solda ama.
Evet.
Tam oraya ağrıyor amına.
Oo. O şey kanka. Şey başlangıcı. Neydi onun ismi?
Ne hamilelik, evet ama.
<laughs>
<laughs>
Beyin tümörü.
Çiğ köfte isteği başlangıcı.
Evet, olabilir.
Kanser kanser.
Yani öldürdün.
Oğlum dur hemen kanser yapma çocuğu.
Aşağıda buggy var.
Gömelim bir daha bunu.
Birini iptal edin, 3 kişi iniyoruz.
Kanser kanka. Baş ağrısı varsa kanserdir kesinlikle.
Ya dur Google'a bakayım ya, yarın ölüyormuşum amına.
Solda da buggy var.
Karın ağrısı varsa karın kanseri.
Baş ağrısı var da baş kanseri mi kör?
Yok. Direkt beyin. Beyin tümörü.
Kanka ben oyunun sesini az bir şey kıstım. Yakında adam
Kız kız kardeş sen
eyvallah izleyelim eyvallah.
Bu ne lan, herkes Ankara uçtu.
Bir iki slot yeri biliyor oğlum. Bir sen hadi shelter'da da sen de olursun. Ben de prison'a gideyim.
Almam gerekenleri aldım.
ne aldın getir onları.
Kendine iyi bak. İnşallah güzel bir loot bulursun oradan.
Almam gerekenleri aldım kardeşim.
Lan çıkıyorlar.
Çıkıyorlar.
Geliyorum.
Arkalarından sıkacağım. Kahpelik yap.
Çıktı mı lan? Nereye gitti?
Buradan devam ettiler ya da durdular, emin değilim.
Evet. Durdular ya.
Arabanı çek o zaman oradan.
İki kişiler kanka. Durdularsa kafa atacağım.
Abi.
Burada burada burada. Evde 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 evde.
Bir tane de motor geldi.
Bak arkadaşları da geldi.
Aa, arkadaşı da geldi.
Aa o çocuk o çocuk o çocuk o çocuk.
Ben şöyle bir geçeyim yanına.
İkiler gene ikiler.
Arkadaşları geldi ya, yanlış görmediysem.
Hele.
Neyi çektim?
Geldi geldi arkadaşlar geldi.
Bomba atıyor biri Yiğit sana.
Nasıl patlamıyor ya?
Bana mı atıyor? Bak izle o zaman kör.
Çok güzelsin.
Gördün mü?
Oynayalım ya, kine kaldık.
Aynen aynen.
Lan başka yerden kill aldım ya. Araba geldi lan bana.
Kör teksin.
Bana o araba geldi kanka, kalabalık.
Evet. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz.
Kör kaçabiliyor mu bize?
Oyalarım sadece, geliyorlar.
Bana açıklar bakacağım. Solundan kimse koşamaz.
Bana bak. Sağıma bak, sağıma bak.
Gördüm.
Bir dakika bakmıyorum şu an.
Ben de geliyorum.
Nak bir.
Helal sen.
Kitleyim kör. Kör az dayan.
Burada lan.
Kitleyim.
Kafa atacağım sana. Finish hemen hemen geldim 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 geldim.
Şuraya oyalar.
Sağ duvarı aldım. Sakin kal.
Biri üstümüze bakar ara sıra.
Ne çektim?
Balkon. Aa, aşağı atlamış lan.
Hamsi bakıyorum oğlum ama. Hamsi nakı burada.
Nako nak nako bir tane daha.
Nak burada bak.
Tamam çok iyi.
Tamam sen tutuyorum.
Beni kaldırabilirsin.
Evdeki nakı kaldırıyor çocuk. Bak evde nak var. Burada. Balkonda.
Kaçıncı katta şu an?
Balkonda mı?
Balkonda kanka. Evet.
Ben alt kata gireceğim hamsici direkt.
Asil ananı sikeceğim birazdan.
Tamam. Ben de alt kata girdim. Neydim yok. Helalsin. Nak da aldın, nak da aldın.
Kilim geldi.
Girdim alt katın eğitim var.
Kilini aldım.
Oradaki tek mi?
Tek son bir gel gel oyna.
Rushlayalım gel.
Sağ bir sol bir yanlış duymadıysam dikkat edin.
1-1 gel gel gel. Bir canı var oyna 1-1.
Öldü.
Helal.
Helal.
Ben nakım
Hiç
Sağ mı geldi?
ha.
finish yemedi değil mi lan?
Yok yok.
Amına koyayım klavyeye su döküldü ya. Ay sikeceğim götünü. Nasıl bir göt var sende? Nasıl deviriyorsun bunu ya?
<laughs> Ya oğlum dur.
Kepekli mama alacağım ama.
Ben burada kalacağım ya.
Sen kal biz çıkıyoruz.
Okey.
Sen kulübeleri işaretlesene.
Kanka hiçbir kulübe dolu değil.
O neydi lan?
Dolu yer görmüyorum şu an. Şurası dolu tek. Tarlada her yer boş ya.
Gördüm.
Arkan gelecek senin, dikkat et. Arka evlerin
Solkay nereye alacaksın
Geliyor tam şu an
doluydu.
kanka?
geliyor. Tam şu an geliyor.
McLaren'ı mı
Kanka
Geliyorlar mı arkan?
alsak?
kafam hiç çalışmıyor. It.
Aa, araba geldi. Körün yanında birini ezmeye gittim.
Nako nak.
Okey.
Başka göremiyorum burada. Ne oldu lan?
Kanka şöyle direkt oynayayım sadece başım
Kanka ben bu kulübeyi aldım.
Kilini aldım.
cici çünkü.
Şurada katil Dacia da geziyor. Ay şey.
<laughs> Katil de açan alan.
Balina mı neydi o ama?
Rotasyon geçiyor, evlere geçtiler.
Şu evlere mi geçti?
Geri döndü. O dağdalar, karşı işaretlemiştin ya şurası.
Gördüm.
Ben tanga geçsem ne olur?
Hamsi buraya bir squad daha geldi.
Oralar mı? Ben çıktım o zaman.
Solkay'ın çıktığı evden araba geliyor bana.
Tamam geldim sana yeniden.
Motor geldi. Low şeyde kaldı. Şurada bir yerde kaldı.
Mark.
Tamam geldim ben sana.
Yakın değil o kadar, şurada bir yerde.
Tamam. Aşağıda devam var mı?
Gördüm. 2 2 2 minimum.
Southwest tarafındaki şurası bana bakıyor.
Minimum 2 arası. Gördüm çocukları.
Solda da karatan var.
İşaret atabilir misin? Duydum, buradan oynuyorlar.
Önümüze.
Kanka şuradan yükselmeye çalışacaklar. Altlarına girdim direkt.
Nate atacağım? Sen, kim o? Geç geç geç.
Atıyorum atıyorum, ben de atıyorum.
Solkay şuraya bakar mısın?
Demek yedim kanka.
Nak aldım bir kanka.
Onun baydım. Tamam çok güzelsin.
Onu da baydım, onu da baydım. 2 nak.
Helalsin.
Süpersin oğlum.
Kanka birazdan Forza'yı da bayacağınız. Lütfen finishlemeyin.
Şurada kanka. Markımdaki ağaçta.
Nak öldü, bittiler.
Kanka.
Ne oldu?
Ulan da soruncuymuş.
Tamam yok bir şey. Yanlış duydum galiba. Southwest tarafı bana sıkıyor. Oradan da bir takım oynamak isteyebilir.
Oo kanka şurada oynarız.
Bana attı.
Erkenden ben gideceğim oraya, alayım orayı.
Okey.
Okey, araba var mı burada fazla?
Yok kanka, tekerler patlak.
Burada bir buggy var. Aa, lastiği yok. Alayım mı sana?
Patlak tekerler. Olur, alsana beni.
Kanka beni al ya.
Aa evlerin sağından açıktan adam koşuyor lan.
Ben burada buggy var ya lan. Bunda mı patlak?
Lastiği.
Tekeri patlak ya hepsinin.
Aa ikiler tamam. Çıktım oradan.
Buggy'nin hızıyla gideceğim işte. Bakalım nerede patlayacağım. <laughs> Giderim herhalde ya. Kimse bakmıyor.
Gidersin ya. Vurayım mı arkadan?
Bana direkt gelsenize ya.
İstirsene. <laughs>
Lan biz de yavaşladık.
Giderim giderim, devam et.
Yiğit Yiğit sağdan oyna Yiğit.
Çıkamıyorum ki ya.
Sağdan oyna. Şuradan oyna.
Bas bas bas.
Hamsi sağdan git Hamsi.
Kanka bagiler geliyordu buraya.
Tamam.
Aa durmuş çocuk önümde.
Hamsi biraz daha sağa git.
Burada.
Gideyim mi?
Git git biraz daha sağa git.
Arkalarına geçiyorum o zaman.
Aha evet.
Ben kaldım bu kayada oynayacağım.
Kaldım burada.
Burada çocuk. Buggy'nin sol tarafında.
Hamsi duydun o sağı. Benle oynasana Hamsi.
Tamam. En sağ da var, bir tık sıkıntı olabilir.
Alan dışı oğlum o beleş kill bu arada.
Alan dışı gibi o.
Tamam.
Şurada. Alan dışı değil tam. Yani şey
Bak önümüzde Hamsi.
Nade atacağım.
Çek neydi?
Smoke attım.
Tamam ben de aynı.
Bir tane daha çektim. Atmayayım, oynayacak mısın?
Kanka sağ tarafa da bak.
Önümdeki ağaçta lan. Önümdeki ağaç bu ağaç bu ağaç.
Nak nak.
Çok iyisin.
Bir tane daha yakın var.
Arkandayım.
Öldürdüler.
Öldü öldü.
Şuradaydı, öldürdü.
Arkam Uaz, Bromoaz.
Maskaraya
Muzağı kurdu.
Evet.
Yana bir Uaz'ın.
Öldü.
Nice.
Helalsiniz oğlum.
Kablodan sprey atamıyorum lan.
Şurada bir takım kaldı.
Şurada kızı atıyor.
Hamsi geldiğimiz yere döndün.
Tamam.
Hiçbir şey yapamaz o bize. Yaptı kanka.
Tuttum. Basar mısın bilmiyorum.
İyisiniz.
Alan çok vuruyor. Biraz zor basarsın ki.
Yok ya.
Onlara çekti kanka alanı.
Basa basa götürsene lan Hamsi. Artıya basa basa. Kitini bas.
Tamam gel.
Kanka şu taraftan falan alıyorum, sol
Öldüm.
Okey.
tarafından ya. Yiğit arabayla soksana bizi direkt oraya.
Aman koyayım kanka ya. Solkayları kurtarmaya geldim de.
Yok yok, Hamsi geliyor zaten.
Benim buggy de gitti.
Hamsi gelir zaten ya.
Arabasız oynarsınız
Hamsi
Girdim ha.
ya.
beni alsana.
Gelsene dediğim yerden oynayalım.
Bir cam basmam lazım veya bu. Soldan mı oynuyoruz?
Soldan oynayalım bence.
Peşte araba yok mu?
Yok da ben alırım bunu.
Bu adam bir tane buggy'si vardı ya sanırım.
Tamam biz geçiyoruz o zaman.
Siz gidin kanka, sağ alttan oynayın bence. Low'larına inin.
Sağdan mı?
Sollarda
Ya da sol da olur.
Soldan girdik ya.
low değil mi?
Solda yakın fight var.
Evet.
Oğlum bu ne amına, hiçbirinde yakıt yok.
Buradaki taşlara kadar ilerledim. Yiğit dikkat.
Kanka ben ağır sıkıntıdayım.
Bomba attı biri.
Çok ağır hem de.
Kanka şöyle düşünün.
Sürünüyorum.
3 kişisiniz. Toplam karşıda 4'tür. Dağınık olabilir.
Bana öyle gelmedi ya.
Smokluyorum burayı ya. Sürünerek biraz zor.
Oradan biraz ses versenize diyeceğim de ben öleceğim ya.
Kafalarını atsana smoke'lara.
Tam nerede olduğunu bilmediğim için bize doğru attım.
At. Neresine kafasına göre. Solda sürünen var. Aa, alan hızlı geliyor ya, unuttum. Siktir.
Şurada tam. O tepede.
Önümde. Şeyin arkasında.
Tepede evet. Hamsi ben bayağı flankteyim ama.
Yemedi. Dibine girdim onun.
Bir dakika.
Evet.
Olmayı Helalsin.
Nak biri.
Nice one, geliyorum.
Bu taraftan oynayacağım. Bir dakika sessiz kanka.
Olduğum yerde de bir kişi var.
Tam senleyim. Çok bomba yedim. Ben de. İki takım. Bu takımdan knock var. Knock var. Bizim...
Altında hamsi burada.
O yaşıyor mu lan?
Canı bir, canı bir, canı bir.
Tamam, tek kaldı.
Son bir o sis içinde.
Smoke'ların orada.
Ağaçta kanka.
Emin misin? Aa gördüm. Arkasında ağaçta değil, ağaçta değil.
Evet. Orada bir yerde işte.
Arkasındaki ağaçta.
Gördüm şunu da.
Nate'liyorum çıkacak.
Çok yedi, aşırı yedi.
Öldü öldü.
Çok iyisiniz.
Nice nice.
Helalsiniz.
Elinize sağlık.
Furkan ne ara lan 9 kill'in?
Oğlum Solkay 9 kill'i nerede vurdu lan? Kanka başı ağrıyorken YouTube'a video çıktı.
<laughs>
Şey değil mi? Hastayken oynadım onu. Ya Morales kesin öyle atacak ya. Ya bu çocuk tanıyorsun, kesin öyle atacak.